Üçüncü yarışa devam ediyoruz.
Güle güle.
Nereye gidiyorlar? Nereye gidiyor? Evet, hazır mısınız?
Evet.
Bir, iki, Üç.
Başla, tamam, başla.
Hadi bas git. <laughs> Lan. <laughs> Olsun Mert'im. Hadi arkadaş. <laughs> Berkan, niye öyle çıkıyorsun ya? Tövbe ya. Uut. Arkadaşlar, birincimiz galiba Berkan olacak. Evet arkadaşlar, şu an Berkan geliyor, Berkan geliyor, Berkan geliyor. Arkadaşlar, Berkan şurada kalmış. Evet, Berkan geliyor. Berkan, çok hızlı gelmelisin. Efecan oradan geliyor. Şöyle. Evet.
Ya birinci oluyorum. Çekil, birinci oluyorum. Birinciyim.
Berkan, hadi.
Ben birinciyim.
Hayır, sen.
Hayır.
Oğlum, oradan gitmeyecektik ki.
Hayır, oradan git.
Berkan ise ikinci. Berkan, çabuk lan. Git git. Oğlum, Efecan'dan çok yol kat etmelisin.
Oğlum, tekrar başlatın lan, ben öylesine bozdum videoyu.
Arkadaşlar, bozdu ya. Bu işte.
Ya kapat. Kapat, silerim ben onu.